Hı?
Uyuyor.
Yok canım, ne uyuması ya?
Ha? Ne yapıyor?
Ne uyuması?
Baba taşıyacak. Çek baba.
Çek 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 çek. Daha hızlı çek. Havalanacak. Daha hızlı çek. Çek çek çek. Yere düşüyor. <coughs> Düştü düştü, çek çek.
Tereyağı fazla bir düşürdü.
Evimizin camlarını da açarız.
Çünkü evimiz. Anne, atlayabilir miyim?
Atla.
Hiç acımadı.
Hadi. Ver oğlum onu da.
Allah Allah.
Niye yapamadın?
Çözülmüş. Şuradan çıkmış.
Evet.
Ben de gelişigüzel bağladım ama.
Evet.
Heh. Tamam. Şimdi oldu. Araya sıkışacak orada. Ne ya? Heh, buldum. Ne oldu oğlum?
Baba ayağımla şişeye vurdum, dik durdu da.
Hı. Tamam mıyız?
Elim bayağı senin bu sefer.
Ha, yine geldi bu.
Onlar renge geliyor. O şeyi kapatsana, kapatsana onu.
Hayır.
Baba. Korumasıyım anne ben bunun.
Gelenleri dışarı kovala. Tamam, vur kafasına böyle.
Eline büyük bir şey verelim senin böyle. <laughs> Silah.
Şimdi.
Gel şimdi bu tarafa. Hangisiydi?
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çok güzeller.
Ne haber? İyi bulduk.
Arabayla birlikte kekik kokusu da geldi.
Güzel olmuş. Çiçek.
Evet, oğlum topladı bana Bunları.
Deniz. Sen mi topladın? Güzel almışsın.
Nerede? Çok uzak mı su?
Yok ya. Bize uzak geliyor da şey, yolu öğrenince. Yakın.
Ne dedim?
Tamam gidiyor.
Korkma anneciğim, baban tutuyor. Hadi sen al. Hakimiyet sende olsun hadi. Sıkı tut.
Olsun.
Dur. İyice uçalım şöyle.
Bence yeterli o kadar yüksek.
Tamam yeter baba.
Tamam dur dur dur. Dur elini çek, elini çek.
Aa!
Ne oldu, yandı mı? <laughs> Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Baba daha gitmesin.
Gitsin ya.
Hayır. Baba ip az kaldı. Hayır hayır.
Bak uçağa çarpsın, orada uçak var.
Hayır.
Tamam. Ama sıkı tut bunu bak. Kaçtı an gider.
Görünmüyor.
Kendime çek. Çek baba.
Çek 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 çek. Daha hızlı çek. Havalanacak, daha hızlı çek. Çek çek çek. Yere düşüyor. <coughs> Düştü düştü. Çek çek. Çek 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 çek. Biraz daha.
Lan ip gidiyor.
Takıldım.
<laughs> Bence biraz daha çek.
Sen
Kısalt.
ipe odaklan.
İpi kısalt.
İpi kısalt, bu rüzgar yukarıda.
Ama çok uçurunca da aşağı düşüyor.
Düşmez o.
Ben baba kendine çek.
Sen tutuyor musun?
Tutuyorum. Daha bu olay çok korkunç ya. Çek kendine baba. Baba çekiyor ki.
Çek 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 Serkan çek, düşüyor düşüyor düştü.
Baba.
Heh.
Ben almaya.
Nasıl bulacaksın oğlum, gitme, nasıl bulacaksın?
Dur bekle, beraber gidelim dur.
Dur beraber gidelim dur.
İpi takip edeceğiz. Şuraya gitti.
İpi kessen.
İpi kessen ne olacak? Uçurtma orada.
Uçurtmaya al, ipi kes, tamam. Serkan yılan falan varsa.
Tamam balta aldım işte elime o yüzden.
Tamam sesli git, sesli yerlere vurarak git.
Ne yapayım? Hey kış kış kış. Hey kaç yılan git. Oo.
Vallahi bak buralar tehlikeli işler.
Takıldım. Şşt, Deniz bak ne buldum. Gel.
Baba.
Reyhan gel gel.
Serkan. Hah.
Gel.
Dikkat et bak, önden geçemez ki.
Tamam sen gel.
Hah.
Ne oldu?
Gel gel.
Ne var?
Gel.
Aa, kirpi.
Kaplumbağa ne kirpisi.
Ciddi misin?
Dostum.
Aa, merhaba. Aa.
Nice kaplumbağa.
Tutsana.
Şşt, dostum.
Aa, kızım.
Ne taşta?
Hı?
Uyuyor.
Yok canım, ne uyuması ya?
Ay!
Ha? Ne yapıyor?
Ne uyuması?
Baba tıslayacak. Baba tıslayacak.
Merhaba. Evine götürelim mi seni?
Hey dostum. Hı? Sakın takma.
O da bizim gibi.
Bakayım.
Hı?
Göstersene.
Aa bak içinde kafası gördün mü?
Çok yaklaştırma.
Evet, tıslayacak çünkü.
Deniz, bakayım. <laughs>
Tıslayacak çünkü.
Uyanıyor, uyanıyor.
Hey dostum uyan.
Bir dakika.
Michelangelo.
Merhaba. Su verelim mi sana?
Güle güle.
Gerçekten de çok yavaş gidiyormuş.
Bence o oradan geçemedi, ondan kaldı.
Hı? Geçer o. Kendi yol bulur o.
Bak şimdi gidiyor.
Gider o gider.
<laughs> Aman Deniz, aman.
Dikkat et. Önüne bak bak.
Bak, hem yere hem öne. Bu arada ip nerede? Uçurtma nerede?
İp şurada şurada gel.
Ha?
Gel. Oğlum önüme geçme. Gel sen buraya.
Deniz.
Siz beni beklerken.
Hayır.
Ama buradan geçebileceğiz mi?
Baban geçsin öne.
Baba dişi.
Şşt.
Ne oldu? Ne oldu?
Neyin oldu?
Değil mi o?
Şu tarafa gidilmiyor mu?
Gel.
Oradan mı geçmemiz lazım? Deniz dikkatli geç
Geliyor.
Gel.
bakayım. Geç.
Gel.
Baba yok değil mi?
Gel gel.
Aa evet, bubbaydı bu Deniz.
Ne o?
Toprağın bubbası.
Gel.
Her yerime battı.
Dur.
Bak uçurtmamız burada.
Nerede bu yolda ne güzelmiş. Çağlar
Bayağı da
Ya.
O orada kaldı.
uzaklaşmış. Evet.
Ya.
Alamayız.
Bu ağaca olacak olur.
İp kopmuş.
Yok.
Aa, kopmamış.
Şurada bak. Oraya çıkamayız. Dalın ucunda.
Yani uçurtmayı ağaca mı bırakacağız?
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Serkan şu an ne arıyorsun?
Bakıyorum öyle.
Uçurtma orada mı kalacak?
O kalacak, yapacak bir şey yok.
Bitti yani.
Alamayız aynı.
Başlamadan.
Olsun, bir 3 dakika uçurduk en azından.
Bence senin yüzünden.
Sana bir soru. Uçurtmayı bıraktığımıza mı üzüldün, kaplumbağayı bıraktığımıza mı?
Bir şey de.
İkisine de mi?
Hayır.
Anneciğim öyle değil bak. Burada açtın ya yüzüğü.
Tereyağı fazla gitmiş herhalde. 20 dakika dedi. 20'si.
Sobaya mı yaklaşalım?
Tabakta sobaya yaklaşalım. Tutun bakalım şunu. Alttan anneciğim çıkıyor bu. Diğer masa değil.
Dur. Ya yaklaş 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 yaklaş.
Hah.
Ha.
Tamam. Aa, bir dakika, tahtası vardı onun ayağında.
Tamam.
Ha?
Yo, iyi iyi bu. İyi, iyi şu an iyi.
İyi mi? Tamam o zaman.
Oğlum sen de sandalye oraya koy.
Sen böyle gel, ben oraya otururum.
Dur ben bunu oturayım, sen şunu otur.
Yok yok. Daha yakın olayım ben.
Hah.
Ayağım böyle kalacak. Ama yakınlaşmam lazım. Of be acıktım.
Acıktın mı?
Evet.
Tamam şimdi güzel güzel ye.
Afiyet olsun hepinize.
Sağ ol.
Sen hep o taraftan gel yürü, tamam mı?
Hı?
Ve buradan yürüyünce, araba gelince şey oluyor.
Yok.
Dağ kekiğinin kokusu böyle daha bir coşuyor.
Gel.
Dur.
Duralım gel.
Ne tarafa?
Ben yardımcı olayım mı?
Ol soğuk, çok sıcak değil.
İçe mi girecek? Heh, tamam. Bastır. Yukarı yap. Yukarı yap. Heh. Sağ sol yap biraz. Aşağı yukarı. Tamam sanırım.
İyi mi?
İyi şu anda.
Tamam bakayım.
Bak.
Tamam.
Oldu da. Yerden mi aşağı arkaya eğimli?
Evet. Niye bu kadar çok yapıyor?
Hı? Neyin bu kadar çok? Kahvaltıya misafir gelecek.
Kaç kişi gelecek?
5.
O zaman anca. Köşeye mi alayım sana?
Şu köşeye al. Zaten hep o yoldan gidiyordum. Aman aman Serkan Serkan sen.
Ah! İyi mi?
Yandın mı?
Yok. İyi mi böyle?
İyi. Dala geliyor.
Gelsin.
Erimesin, şey yanmasın.
Yok bir şey olmaz.
Hemen hepsini tavaya atacağım Serkan.
Orada ekmekler var ya, dilimlenmiş.
Onlara sinir oluyorum. Tam kızar, kızar, kızar.
Şunlardan istersen al.
Arabada da var.
Ha.
Tam buradaydı. Ha.
Ondan
Al.
Dur bir dakika.
Mirsat'a da giydirsene.
Meyra,
Of diyor.
Hı, uçtu.
giy üstüne.
Burada nasıl top oynanır diyor Musab.
Al.
Hı.
Oynarlar işte.
Of diyor.
Kahvaltı bile zor yapar. Ben şu çiçeğimi kaldırayım şuradan.
Hı hı.
Ben bunu dökmeye kıyamadım. Giderken sanki dökmeyeceğim.
Hadi gelin bakalım.
Siz bizim de.
Tamam iç.
İçebilirsin açık değilse.
Tamam koyarız şeyi.
Hani su verebilir misin?
Bardağı da verelim. Deniz.
Şu her şeyi hazırlayıp oturup yemek. Keyif orada.
Çok zaman alıyor.
Başka bir şey yok. Hani şey değil yani.
Zaman alıyor bu düzeni kurmak.
Aynen.
Tabii ki, tabii ki. Serpme kahvaltı mı? Serpme.
Allah ne verdi kahvaltı.
Açık havada her şey yeniyor.
Ateş odunu attın mı sen? Su koydun ya.
Hı hı. Onu biraz da ısınır ya.
Hah.
Ben sezonu
Kaynar.
Odun attın ya.
açtım, kapatmam artık. Piknik sezonunu açtım.
Hı hı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, merhaba hepinize. Bu hafta yine güzel bir yerdeyiz. Güzel bir kamp yaptık. Tam kampın finaline yakın misafirlerimiz var. Komşularımız sağ olsunlar geldiler. Beraber çay keyfi yapıyoruz. Çayımız da güzel.
Sıcak.
İşte değişik bir ortam oldu bu hafta.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş geldiniz diyor tekrardan.
<laughs>
Bulduk.
Ara sıra böyle yakınlara gelince bizi yalnız bırakmayın. Siz de gelin.
Evet.
<laughs> İnşallah.
Keşke daha önce de gelseymişiz.
<laughs>
Keşke çağırırız yine ya. Buraya yakın ya, bol bol geliriz yine.
Fazla uzaklaşmayın, gelelim.
Evet.
Aynen.
Keşke uzaklara gelebilseniz.
Olsun, bu hafta da böyle olsun.
Bu hafta böyle.
Değişik oldu. Çocuklar için de iyi oldu. Top oynuyorlar şu an. Göremiyorsunuz ama. Ortamımız böyle. Size de afiyet olsun.
Çok güzel dengeledin.
Evet. Olsun yeter.
Sen onu al, ben kahve. Ha, şekerli değil mi gerçi bu?
Evet. Serbest bıraktım.
Tamam.
Yok, yeter bana ya. Olsun. Evde de içerim yeter.